Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü tarafından Ahmet Tevfik Ozan Fuar ve Kongre Merkezi'nde Kuyud-i Kadime Arşiv Sergisi'nin açılışı gerçekleştirildi.
Elazığ Tapu ve Kadastro on altıncı Bölge Müdürlüğü ve Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü Arşiv Daire Başkanlığı tarafından açılan sergide mühür, tapu ve kadastro ile ilgili birçok tarihi eserin fotoğrafı yer alıyor. Serginin açılışı il yöneticileri, kurum müdürleri ve davetliler tarafından yapıldı.
Şimdi burayı açmamız gerekecek.
Ahmet Tevfik Ozan Fuar ve Kongre Merkezi'nde açılan Kuyud-i Kadime Arşivi sergisi on dokuz Ekim tarihine kadar ziyaretçilere açık olacak. Tapu Kadastro Elazığ Bölge Müdürü Mahir Tuncer tüm Elazığlıları sergiye davet etti.
Burada çok kıymetli eserlerimiz mevcut. Eserlerimizin arasında Ayasofya Vakfiyesi, meşhur olan Ayasofya Vakfiyemiz burada. Ayrıca Kudüs Evkaf Defteri olan Kudüs vakıflarına ait defterlerimiz mevcut burada. Ayrıca Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nün arşivinde bulunan arşiv belgelerini sergiliyoruz. Sayın Bakanımız, Sayın Dekanımız, Rektörümüz, Belediye Başkanımız buraya geldiler, teşrif ettiler. Onlara kendilerine teşekkür ediyorum.
Ankara Genel Müdürlüğü Tapu ve Kadastro Uzmanı Mehmet Yıldırır da sergilenen eserler hakkında bilgi verdi.
Server Efendi sergi salonumuz var. E, Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü Arşiv Dairesi Başkanlığı içerisinde. O sergi salonunda e, bu eserlerin hepsinin orijinali var. Yaklaşık otuzun üzerinde eser getirdik buraya. Bunlardan iki tanesi replika eserler. Birebir orijinaliyle aynı. Birisi e, Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'nin Ayasofya Vakfiyesi. Bir diğeri de Kudüs Evkaf Defteri. E, bu iki replikanın yanı sıra otuzun üzerinde eserin de tablolarını getirdik. E, Defterhane Teşkilatı, Osmanlı Devleti'nde Defterhane Teşkilatı'ndan günümüze uzanan eserler e, Genel Müdürlüğümüz arşivinde muhafaza ediliyor. Biz bunları illerde düzenlenen böyle uluslararası etkinliklerde getirip halkımızın tarihi bilincine katkı sağlamak üzere e, sergi açıyoruz.
Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü Halkla İlişkiler Müdürü Metin Tokat, uluslararası kongrelere açtıkları sergiyle katkı sağladıklarını belirtti.
Yani halkla iç içe olan bir kurumuz. Bununla beraber yaptığımız hizmetler teknolojiye yakın olan bir kurumuz. Ve bu teknolojiye yakın olmakla beraber halkla iç içe olan kurum olarak her zaman için onlara yakın işler yapmaya çalışıyoruz. Bir sanal müze yaptık. Bu sanal müzemizde de web sayfamızda biz bu sanal müzemizi zaten yayınlaştırdık. Burada üç yüz yirmi beş tane eserimiz var. Fatih Sultan Mehmet'ten itibaren gelen çok değerli eserlerimiz var. Bunları da halkımız istediği zaman bizim internet sitemize girerek görebilirler.